on beşinci soru. Şu grafiği vermiş. Demiş ki bunun grafiği eksi x kare artı dört x'tir demiş. Bir C noktası yazmış. Asıl şu önemli. İşte gel şundan bak. X parantezine alsam ne olur? Eksi x artı dört. Köklerimiz sıfır ile dört olmuş olur. Demek burası sıfır noktası zaten belli. B noktası ne var? dört noktası. Köklerimiz sıfır ile dört olur. Demiş ki şurada O A uzunluğu bunun üç katı. O zaman burası bir birim, burası üç birim demektir. Ne olacak o zaman? A noktası üç noktası olmuş olur. üç katı olduğuna göre üçe bir olacak. E bura üç ise şurayı soruyor bize. Şurası üç birim. Şu yüksekliği nasıl bulurum? Fonksiyonda x yerine üç verirsem bulmuş olurum. F üç eşittir. Eksi dokuz artı dört kere üç on iki ne yapar? üç yapar. Burası da üç çıktı. Yani burası üç olmuş olur. Pisagor'dan O C ne olur? O C uzunluğu. Bunun karesi artı bunun karesinin karekökü. üçün karesi üçün karesinin karekökü. dokuz dokuz daha on sekizin karekökü. O da dokuz çarpı iki olduğu için üç kök iki diye çıkar. Ve kısa yoldan üç üç ise üç kök ikidir de diyebilirdik. D şıkkı doğru cevap.